Merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Sizlerle birlikte saklambacın arkadaşlar yanımda Mehmet Ali var. Hoş geldin Mehmet Ali.
Hoş bulduk.
Dünyamızın mucidi Mehmet Ali yani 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 yani.
Ha, dünyanın akıl küpü arkadaşlar.
Zekalısı yani. Ya yapma, vurma artık ya, hadi.
Hadi hadi say say.
Arkadaşlar bu sefer böyle bir harita yükledi abim. Ben şu an on, ay abim diyorum ya. Ben abimle başlıyorum. Arkadaşlar bu dünyanın mucidi Mehmet Ali.
Hayır ben yükledim arkadaşlar, ben yükledim.
Arkadaşlar Mehmet Ali ile ara sıra video çekiyoruz çünkü bizim yüz kasımız oturmuyor. Ormanın ta orada oturuyor adam. Hadi gel saymaya başla. Geç.
Sen ebesin lan.
Ben evvel değilim oğlum, ben video çekmiyorum, yürü git.
O zaman ben de olmam.
İyi lan, o zaman benim geç lan. Kaça kadar?
yirmi.
yirmi diyeceğim, bu tuşa basacağım, başlayacak.
Hayır yirmi diyeceğim, başlayacağım.
bir, iki. Hayır, bir de düğmeye basacağım sonra. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Gözünü kapat.
Samsun sıkı ebe. Baş. Abi işim bitti. Abi işim bitti. Abi işim bitti. Senin işin bitti lan. Sen gel. Senin işin. Senin işin bitti. Yes I do you may. Şimdi göreceğiz. Arkadaşlar bu tarz saklambaç videoların gelmesini istiyorsanız like ve unutmayın arkadaşlar.
Ebe.
Bana ne? O neredeydin?
Şu kahverengi şeyin yine arkasındaydım.
Neyi?
İşte bunun arkasındaydım.
Boksun resmen ha. Say lan yürü, sıra sıra sayıyoruz bunlar.
Ya.
Kurallar böyle.
Böyle lak atarım sana. Bu arada oyunumuz, bu arada arkadaşlar oyunumuz bu aralar çok bug'lı.
Boksuz, boksuz, boksuz.
Bug oluyor oyunlar. Mesela yok. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Bir kere yapma yapma, tamam tamam başladı.
Ya say hadi. La saysana.
Sayılardan eve giriyorum dur. bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz, dokuz, on, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Dur.
Tamam son soba saklanmaya dedim. Niye orada duruyorsun? Niye gözümün önünde duruyorsun?
Orada değilim ki ben.
Ben
Sende lag var.
Hayır, left the game dedi şimdi. Oyundan ayrıldın.
Yo ben oyundayım da.
Attı attı seni oyundan.
Yo ben. La sende lag var. Ana git atmışlar. Bekle geri gel.
Olduğun yerde dur, iyiliksin değil mi?
Evet.
İyilik olduğun yerden ayrılma, ben seni arayacağım.
Eee benim bak vuruyorsun. Arkadaşlar çok. Abi yanıma yaklaş lan. Gelme server lan. Yanıma bir yaklaş ya. Mehmet'e beni çıldıracaksın. Hadi hadi gel. Oo. Lütfen yerimi öğrenecek adam benden.
Dur, raktayım ben.
Arkadaşlar dediğim gibi bu tarz video, bu tarz saklambaç videoların gelmesini istiyorsanız like unutmayın, unutmayın arkadaşlar.
Aa!
Uuu, arkadaşlar çok deli.
Hala ortadasın ben de lan. Aa, kıvırıyorsun kıvırıyorsun kıvırıyorsun.
Hayır, yerimden ayırmış, sayılmaz bu.
İyi o zaman dur.
Say geç.
bir, iki, üç, dört, beş, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on dokuz, yirmi. Tamam tamam. Tamam.
Ya ben daha iyi uzaklığındayım.
Ya. Allah'ım bir yerde sıkıştım. Görüyor musun beni? Ya evden uzağa uzaklaşma. Ben de geliyorum.
Gördüm ya, nereye saklandın ya? Ya yer altına saklanmış ya, hile ya, ben kazandım ben.
Ben
Ben kazandım. Tabii öyle.
şuraya girdim. Şuraya girdim la.
Girmek yok işte, yok yok yok.
O açıkken girebilirsin oğlum. Orası açıktı.
Bana ne?
Bana ne sayadı, hile yok. Ana doğru lan, bende ya sıra sıra sayacak. Ben şu an çok güzel bir yer aklıma geldi arkadaşlar. Çok iyi oldu. yedi dakika olmuş bu ara. Ay! Yapma!
Geç tamam geç lan. Bok atacağım şimdi sana.
Bak sussana bir.
Şimdi ben senin bokunu otururum.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı.
Lan! Lan çok hızlı sayma. Lan çok hızlısın ya. Tamam.
Sen de öyle say. on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Sen sus, yirmi. Artık ben de konuşma.
Aha.
Attı beni.
Tablet kapandı. <laughs>
Neyse arkadaşlar, bu da videonun.